Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı ÖzBerk çiftinden yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Uyumlu çiftimizin, başarılı oyuncularımızın bu muhteşem görüntülerinin en güzel ve en özel karelerini bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlayıp sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.